Noktada bu hastalıklarda ilk belirtiler nedir? Bunları bir gözden geçirelim isterseniz. Ne gibi durumlarda bu tür virüslerden bahsetmek söz konusu?
Tabii. Evet. Bir kere öncelikle genital bölgeyi tutan belirtiler olabiliyor. Bunlar e, kadınlarda ve erkeklerde değişik şekilde seyredebilir ama ortak özellikleri idrarda yanma, sık idrara çıkma, akıntı olması, e, cinsel ilişkinin ağrılı olması, bundan sonra kanama olması, genital bölgede yine o bölgede e, uçukların olması, uçuk şeklinde seyreden kabarcıklı lezyonların olması, sihirlerin olması, bunlar sadece genital bölgeyi özel, tutturan özellikler.
Hı hı.
Ayrıca bir de sistemik tutulum olduğu için bunlar hepatit B hastalığında, hepatit C'de, e, AIDS hastalığında görüldüğü gibi yaygın sistemik bulgular olabilir. Bunlar ateş olabilir, lenf bezlerinin şişliği olabilir, halsizlik, kilo kaybı gibi, bunlara tabii genel belirtiler olarak, o nedenle bu tür şikayetler olanların mutlaka bir hekime başvurması gerekir.
Evet.
Muayene olunca erken teşhis yöntemleri var. Erken teşhis ve tedavi olanak sağlanmış olur.
Evet. Dolayısıyla bu tarz belirtiler olduğunda bir test yaptırmak için ve genel fiziki muayene için doktora başvurmak gerekiyor.
Evet. Evet.